Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my nigga.
Hepinize de bir Europa Universalis bölümünden merhaba arkadaşlar. Ben özellikle Europa Universalis'e devam ediyoruz. Neden bunu hızlı söylüyorum bilmiyorum ama her zaman hızlı söylüyorum ve konuşmaya devam ediyoruz. Tamam, durdurdum. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Dın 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 dın. Memlük. Evet, Memlük'e gireceğiz. Ama nasıl gireceğiz var ya, çok güzel gireceğiz, müthiş gireceğiz, çok zevkli olacak böyle. Vuracağım kırbaç, vuracağım. <laughs> Vuracağım. Öyle olacak yani. Amacım şöyle Gazze ile birlikte böyle almak ama alabilecek miyim bakalım. Bir tane, iki tane bu orduyu buraya göndeririz. Gerisini buraya göndeririz. Oba. Çıtırt. Naples'e gel. Naples'in toprağını da alayım dur. Naples'in toprağını çökeceğim bir saniye belli. Naples gel evlat. Hala Orhan var tahtta neden? Tahtta neden hala Orhan var? Çünkü arkadaşlar hani kaydetmedi. Ben oradan bunu aldım. yetmiş bir yaşına geldi artık. Ölürse bu savaşta şaşırmam. Ölmedi, helal olsun. Napoli'yi fethedilişini görebilir belki. Bu da burayı kuşatıyor. Manyak mıdır nedir ya? Allah'ın arabı ya. Buraya gitsin. Şu ikisini evet aşağıya göndereceğim. Şunu hemen şuraya koyayım. Niye regens oldu? Tam da savaş açtık. Güzel. İyi isabet etti. Güzel isabet etti yani. Mutluyum. Şurayı baya baya kuşattım. Şunu şöyle bir öldürün beyler. Teknolojimiz ileride. Öldür müsün? Öldür. Öldür oğlum. Allah'ım aslanım. Koçum. Koçum Allah. Ah, öldürdüm. Dedim ne yapıyor bu, öldürmüyor mu falan dedim. Şaka mı yapıyorsun falan. Derken öldürdü işte, güzel oldu yani. Hareket hareket edemiyor. Niye edemiyor? Şurasının kuşatılmasını bekliyoruz hep beraber. Orası kuşatılsa da gitsek. Şu mikrofon da gelse sizlere daha kaliteli videolar sunacağım da. Neyse gelir, sabretmek lazım. Geleceğinden emin oldum, satıcıyla konuşmuştum. Hani videoda anlattım geçen videoda.
Şimdi şu Memlük'ten nereleri alabiliyorum bir bakayım da. Hop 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 hop. Şurayı almam lazım. Onun için şunu şöyle yapayım. Bunu böyle bırakayım. Bu tabuk alayım. Ne yapayım? Bir tabuğu almayalım da. Biraz daha kuşatalım. Orayı alabiliriz herhalde. <clears throat> Hadi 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 hadi. Hop. Şuraya geçmem lazım abi. Topraklar elden gidiyor. Alo. Hello. Hah. Yürü. Ağzına ağzına bak. Ağzına ağzına. Çok güzel, çok güzel. İlerle, ilk önce bizim toprağı kurtar. İlk önce bizim toprağı kurtar. İlk önce onu bir yap. Bir tane ordu gitti ama hadi Medine'ye gir, Medine'ye gir. Gir Medine'ye. Gir içine dal. Hah, aferin. Gemiler nerede gemi? Gemi gemi gemi. Tamam, gemiyi de ver. Ha, bir de koloni hayalleri için şuraya bir... Ha, basıyormuşuz zaten. Koloni hayallerimizi gerçekleştiriyormuşuz orada zaten. Şu an hayal. Bak dikkat edin buna. Şu an hayal. Ama ileride gerçek olacak. Şu Napoli'yi de bir çıkartayım da şuradan. Napoli hocam. Naples'miş. Napoli değil. Naples. Seni daha Fransa'nın tarafında kal sen. Seni gelmene gerek yok. Ver parayı. İtalya'dan git. Uğraştırma. Oraya buraya oraya falan gelirim. Tüm halkını kılıçtan geçerim. Sersefil kalırsın. Tüm ekinlerini alırım. Götürmem. Yurduma götürmem. Gözünün önünde yakar küllerini halkını yedirtirim kalan kişilere. Yani. Ne cani insanmışım ha. Kral olsam, güçlü bir ülkem olsa dünyanın içine edermişim yani. <laughs> Çok yaşanılmaz bir yer olurmuş yani. Tabii merhametim tutmazsa yani. De var, acımasız yönüm de var böyle.
Dım diririm, diririm. Aha, buraya doğru git. Tamam, buraya gir. Hocam şimdi veriyor musun? Ya böyle verirsin işte. Ya böyle işte. Ve istediğim toprağı alıyorum. Daha fazlası da verirlerse alırım yani. Bana daha fazla alma hakkı tanırlarsa arkadaşlar. Alırım yani, ayıp ediyorsun. Tamam, duvarları kırdık, yürü. Kahire. Haydi yürüyün. Geç. Aynen. Mekke'ye git, Mekke'ye git. Tamam. Sen buraya yürü, sen de buraya yürü. Hop, sen de buraya yürü. Sen de bu, bu geminin oraya git. Bir tek bununla karşılaştık şu an. Adamlar buraya sadece on üç gemili, pardon, on üç bin askerlik bir şey bırakmışlar yani. Bunu terbiyesizlik niteliğinde mi yorumlasam artık. Şunu da şehri zor koyalım da. İlk Hanek'le daha sonraki savaşlarda yardım çok dokunacak. Kina. Ki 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 puf, puf, ki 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 puf, puf, ki ki. Şu an yapamadığımın farkındayım. Yüzüme vurmayın. <laughs> beş binliğini şurada bırakacağım. on binlikle buraya dalacağım. Ki buraya gelip çakallık yapmaya çalışmasın. Hocam aynen yedi bini burada kalsın. sekiz bini şuraya kuşat. Oradan Jazan'a geç. Hocam sen burayı tek başına bitirsin. Sen Falaş devam et. Falaş'a devam et. Hocam Bingazi'ye git.
Şu yedilik şurada kalsın. Bak bu oraya hamle yapmayı denerse hani. Barış isteği geldi de dur. Daha eziyet çekeceksin dur. Vereceğim mi daha toprak, vermiyor musun? Verme. Sicilya'ya dalayım diyeceğim de Sicilya'nın her yeri kuşatılmış. Onun için nereye gitsem, nereye gitsem, nereye gitsem. Macaristan'a bir darbe daha vuracağım abi. Macaristan'a bir darbe daha oturtacağım. Abi tam oraya git. Bu da bizim yedi bin, sekiz binlik orduya kafa atmış. yedi binli sen şuna yardım etsen hocam. O oraya gelirse sıkıntı yapmayalım. Sıkıntı yok. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Bu da buraya gidiyor. Tamam. on beş binlik on beş binlik orduları tercih ediyorum. Daha hoşuma gidiyor. Daha iyi yani. Oh koalisyonu mis gibi. Güzel koalisyonmuş kardeş, nereden aldın yani? Şuraya gideyim. Abi bu yine bize saldırdı. Manyak mı oğlum bu? Ne tür bir değişiksin anlamadım ki. Oraya kaçtı ta. Kaç kaç, ben on beş binlik o... Sen daha nereye kadar kaçacaksın? Ben seni dünya Sibirya'ya kadar kovalarım buradan. Ama sen daha nereye kadar kaçacaksın? Yani. Naples, Naples İtalya'dan kovuldu seni şey yapacak diye. Senin, senin yanında savaşacak diye. İtalya'dan gitti oğlum adam. Adam yuvasından kovuldu. Adam yuvasından kovuldu, sen hala bir ilginçler, ilginçlikler, bir gariplikler.
Hadi hadi. Hocam siz Asir'i kuşatın. Şurası bir şey olsa şuraya bir dalsak. Çünkü ben olsam elimde yirmi bir bin askerim varken şey yapmam yani. Böyle savunmada beklerim onların gelmesini. Barış falan yapmam yani. Giderim asker falan basarım. Ama askerim yoksa hemen hemen. iki üç toprağım kalmışsa bir de. Kim geçti? Adı ne? Adı ne? Adı ne? Hocam adı ne? Murat ikinci. Boş verin. Bir şey yapmayın. Hocam şunu al. Alırsın. Aferin aldın. Adamların ordusu da yok oldu. Haydi geçmiş olsun. Her yeri de kuşatıldı. Hop geçmiş olsun. Aldık buraları hep. Ee, şunu da yukarıya götürelim ya. Yukarıya götürelim. Kimle savaşalım? Kimle savaşalım? Burası Tunus'un oldu. Tunus Allah Allah. O zaman Açığa bir şey söyleyeceğim. Seni koparabilir miyim abi? Şamarı da koparmış olurum ben. Senle birlikte şamarı da koparırım ha. Na- nasıl? Sana bir savaş açayım. Koalisyon gitsin. Ondan sonra sana barış yapayım. Sonra tekrar savaş açayım. Sonra savaşalım. Nasıl fikir, güzel değil mi? Aynen. on dokuz February'yi bekleyelim. The Conquest of Jerusalem. Jerusalem Kud-, Kudüs. Kudüs oluyor. O nasıl bir aman kardeşlik hepimiz ya. Tamam. <laughs> Kardeşiz dedikten sonra koalisyon geçer ve Savaş zamanı gelir. Oğlum kardeşiz ya vallahi. Ferrara nerede Ferrara? Ferrara. Ferrara. Alayım mı? Bu Modena Ferrara. Yok ya, sizle sonra işim. Şimdi değil. Şöyle gir girerim. Papa sana da gireceğim, sıkıntı yapma. Üzülme yani. <laughs> Ya bana, bana Osmanlı niye girmiyor falan, gerek yok böyle. Triple girme. Oo çılgın çılgın. Burada askerim olmadığını unuttuğum için. altı K ile buraya gidelim. Lider verelim sana. Sana da lider verelim. Sizin liderler hep öldü tabi. O kadar Macaristan savaşları göre göre. Hocam sen şuraya git. Burası bizim aynen. Tamam. Orayı koru. Bu ne yapıyor bu? Ne anlamsız bir yaratık ya bu. Nereye gidiyorsun oğlum? Özürlü galiba arkadaş. Neyse beyler, siz topraklarını kuşatın da bu adam. Ne bileyim, aklı başına mı gelsin diyeyim, ne diyeyim. Tam gönder. Bu özürlü nereye gidiyor acaba? Dım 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 dım. Şuraya giden nerede? Gitsene evladım. Niye gitmiyorsun? Bu da ne yapıyorsa artık burada. Sapık mıdır, manyak mıdır? Kardeşim ne yapıyorsun? Arkadaşım. Canım, gözümün içi. Oğlum toprağını savunsana. Kovalıyorum lan hadi. Artık bir yerde yakalarız. Nasıl olsa diyeceğim de. Bu nereye gidiyor abi? Buna ben saldıramıyorum da, manyak galiba arkadaş. Oğlum psikopat mısın sen? Aman. Umurumda değil ya. Git toprağını savun. Ma- arkadaş manyak galiba. Özürlü galiba. Arkadaş mala bağladı. Şu an maldan farkı yok yani. Ne yapıyor bu? Psikopat ya.
Psikopat mı diyeyim, özürlü mü diyeyim, ne diyeyim anlamadım ki. Ne yapayım? Illness. Ama o ölebilir. Ölümlü dünya, ölümlü dünya. Granada oğlum. Bak İspanya'daki tek Müslüman devletsin. Bunların üçü toplansa sana bir geçeceksin. Osmanlı abi, Osmanlı abi sen dinimizin koruyucususun abi <laughs> ha, falan diye ağlayıp gelecek adamsın. Niye koalisyona girmişsin? Sonra şimdi çıkıyorsun, tamam belki bir şeyler anladın ama neden girdin? Özürlü müsün? Aa, şamarı koparmadık ya. Dur şamarı koparayım ben. Şu on beşte koparırım ben şamarı. Bu da tamam. Burası bitti. Şu iki toprağını isteyeyim senden hocam. Tamamdır. Şuraya geçelim hemen. Dım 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 dım. on beş binlik sen kuşat oraları. Bu beyinsiz gibi kaldı burada. Beyinsiz gibi kaldı. Onun için çöl möl köl ö. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Seni anlamak için deli olmak lazım. Bu ikisi orduyu nasıl yöneteceğini bilmiyor. O yüzden bu iki devlet, o yüzden hiçbir şey yapamıyorlar. Ve bu yüzden buna bir çözüm olarak hiçbir şey yapmamayı ürettik. Evet. Çok mantıklı değil mi? Böyle gidip geliyor, gidip geliyor. Manyak mıdır nedir? yirmi bir oldu. Şamar sen bir kere bu savaşa bulaştın. Senin toprağın gitmeden kalır mı? Kalmaz. Yok olacaksın. Şu iki birliği de birleştireyim şurada.
Geçmiş olsun abi. Belki bunu gelecektin, yönetecektin ordunu. Aha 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 aha. Sizce bunun adını ne yapacağım? Tabii ki Atilla yapacağım. Büyük Hun hükümdarı Atilla. Gel abi. Tabii ki Atilla yapacağım. Bundan sonrakini Ertuğ yapacağım. Ertuğ da Türk kökenli bir isim. Araştırdım ismi. Ee, ba- başka kökenden gelmiş olsa on sekiz yaşıma girer girmez değiştirirdim. Ama Türk kökeniymiş. Mutlu oldum. Git Şam'a, Kuveyt kuşat ya. Kuveyt gibi bir yerde krallık kur, o zaman adam gibi bakar. Adam burada krallık kurmuş ya. Krallık kurmuş. Adam çöle krallık kurmuş ya. Hiçbir yerde yok beyler, yatırım yapıyoruz. Time to do something man. Yatırım yapıyorum. Yatırım, yatırım, yatırım da yatırım, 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 yatırım yapar, yatırıma yatırım. Yatırım yapar, yatırıma yatırım. Yatırım yapar, yatırıma yatırım. Oh yeah. Kütahya, Menteşe, Teke, Teke, Karaman, İçel, Adana, Kayseri, Dulkadir. Ne kadar olan yer varsa yapıyorum. Arkadaşlar videoları paylaşıyorsanız sizin canınızı yerim ben. Ama paylaşmıyorsanız da canınız, canınız sağ olsun, ama paylaşın ki bir büyüyelim, bir güzel. Güzel olur yani, anlatabiliyor muyum? Şu sesimi de problem etmeyin. Kısık geliyor biliyorum. Geliyor. Mikrofon geliyor hocam. Sıkıntı yok yani. Şuraya da yapalım. Her yere yapmadık. İtalya. İtalya gel abi. İtalya gel, sana da yapayım abi. Haydi abim. A military leader has left us. Var mı giden? Adizor, Adizor. Gerek yok. Oba çatırt. Duvarlar kırıldı beyler, gir. Gir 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 gir.
Tamam. Hocam oradan oraya kaçarsan olacak bu. Toprağın elinden gider. Hemen halkının da dinini de değiştirelim. Hop. Şimdi mi kafa atıyorsun? Military. Tamam. Al şimdi kafa at. Ne yapacaksın? Her yeri kuşatıp yurdunu mu kurtaracaksın ya? Yürü git ya. Allah'ım ya. İnsanı deli ediyorlar var ya. Bakalım video ne kadar olmuş. Eğer çok uzun olmuşsa bitirelim. Tamam, yirmi beş dakika olmuş. İdeal. Zaten otuz dakika oluyor. yirmi beş dakika yeter. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Şu save'i de yapalım. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Eğer videoyu beğenmişseniz de yorumlara hatalarımı yazabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten unutmayın. Yani cidden unutmayın. Yani o kadar unutmayın ki hiç unutmayın. Bakalım şu anda yirmi dört September bin üç yüz elli dokuz ama load yapalım. Videoyu paylaş. <laughs> Aynen. Bakalım ne olmuş. Tamamdır, kayıt olmuş. Görüşürüz arkadaşlar.